Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Sadakallahu aleyhi. Muhterem Müslümanlar, <clears throat> nasip olursa bu haftaki dersimizde sizlere Kur'an'dan bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Neden? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde buyuruyorlar ki El ilmu selâtetun kitabun nadikun ve sünnetun gaimetun ve la edri. Ne demek bu? İlim üçtür. Bizim için bilinmesi gereken, öğrenilmesi gereken, bizi kurtuluşa erdirecek olan şey üçtür. Birincisi konuşan kitap, Kur'an-ı Kerim. Allahu Teala'nın emir ve nehileri doğrultusunda hayatımızı yönlendirebilmemiz için bu kitap bize gelmiştir. Kur'an bize gelmiştir. Ve bu Kur'an'ın ölçüleri içerisinde, nehileri içerisinde ve yapılması gerekenleri öğrenmemiz lazım. Önce nefsimizde, neslimizde ve çevremizde bunu yaşamamız lazım. İkincisi, kitab-ı nadikun ve sünnetun gaimetun. Kaim olan sünnet-i seniyye. Öyle bir yaşantıyı süreceğiz ki yeryüzünde. Örneğimiz kim? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onun gibi yaşayacağız. Neden? Eğer kurtulmak istiyorsak, kurtuluşa ermek istiyorsak. Peki biz neden kurtulacağız arkadaş? Bir kurtuluş, neyin kurtuluşu bu? Zannetmeyin ki bu dünya böyle gelip böyle gidiyor. Çok insanlar geldi. Hatta bizim İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin mezar taşını yazmışlar. Ya vakifen bi kabri. Ey mezarımın başında dikilen adam.
On avait écrit la pierre de tombeau de le prophète euh, Imam Azam Abu Hanife, notre imam, grand savant, en arabe, ya vakifen bi kabri, ey mezarımın başında dikilen adam. O celui qui vient debout de mon tombeau, il me regarde. Parfois on passe le tombeau. Continue. Ya vakifen bi kabri, mütefekkiren bi hali. Benim durumumu, ahvalimi düşünen adam. Quelqu'un qui il, il a commencé à, à, à ce qu'on dire de réfléchir. On va dire, quand on passe le cimetière, il y a beaucoup de morts. On voit quand il est mort, quand euh, il est né, tout ça, on a commencé à réfléchir. Mütefekkiren bihali. Benim ahvalimi, durumumu düşünen adam. Küntü ya vakifen bi kabri, mütefekkiren bihali, küntü emsen mislike. Dün ben senin gibiydim. Qu'est-ce qu'il a dit? Hier, moi, j'étais aussi la même chose. J'étais vivant. J'avais des amis. J'avais des vouloirs. Bütün ölüler böyle. Ölen insanlar daha önce yaşıyor muydu? Yaşıyordu. Eşi var mıydı? Vardı. Dostu var mıydı? Vardı. Arabası, yazlığı, kışlığı, her şeyi var mıydı? Vardı. Devam ediyor. Gaden tekûnü misli. Hier j'étais comme toi. Demain tu seras comme moi. Yani yarın da sen benim gibi olacaksın. Bize diyor bunu. Bize, hepimize diyor. Yarın bizler de öleceğiz. O ebedi yurda, felaha ulaşmamız için gidilmesi gereken yurda gideceğiz. Ama ne diyor işte? Kurtuluşa ermek için ne yapmak lazım? Kur'an'a tabi olmak lazım. Kur'an-ı emirlerini ve nehiylerini yerine getirmek lazım. Kur'an'ı bize getiren, ulaştıran, tebliğ vazifesini gören Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi İslam'ı yaşamak lazım. Bizim örneğimiz Ahmet, Mehmet, o bu değil. Neden bunu diyor? Geçen hafta Türkiye'deydim. Gençlerde acayip bir şey var. Kendilerine Avrupalı olmaya adamışlar. Avrupalı örnek olmuşlar. Yanımda iki genç geldi. Ya dedi, hocam, monsieur dedi, oturabilir miyim? Otur dedim. Oturdu iki kişi. Birisi gayet normal, diğerinde her tarafında dövmeler var. Tatuaj. Baktım yüzüne gözüne yapmış. Dedim hemşerim nereye gidiyorsun? Ben dedi Hollanda'ya gidiyorum. Ne yapacaksın Hollanda'da? Ben talebeyim dedi. Hollanda üniversiteye gidiyormuş. Peki yanındaki? E, o da talebe dedi ama dedim ya senin yanındakine bayağı aksesuar var. Doldurmuş her tarafı e, şeyle, e, tatuaj yani dövmelerle. Dedim genç arkadaşım, Nereye gidersen git, dünyanın hangi ülkesine gidersen git, senin örneğin, senin ölçün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olması lazım. Sen Osmanlı torunusun, Osmanlı gibi olmalısın ki millet sende dirilmeli. Sende kurtuluşa ermeli. E sen onları takip edersen, biz neslimizi bu şekilde kaybedersek ne olacak bizim halimiz? Biz Kur'an'a uymazsak, biz sünnete uymazsak, örneğimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem olmazsa ne olacak bizim halimiz? Allah yardımcımız olsun. Bu bakımdan dedim ki üçüncüsü de velâ etmi. Şimdi ükelalar da çok. Adam bilmez, ilmi yok. Yani bildiğini de bilmez. O konuşur, fetvaları atar. Ondan sonra milleti böldük, bir bölük pörçük olduk şu anda Müslümanlar olarak. Ya arkadaş, mesela Namur'da olsun. Ben Verviye'den geliyorum. Aşağı yukarı otuz sekiz sene e, Open'de Fransızca, Almanca İslam dersi verdim. Yani sınıfın yarısı Alman, yarısı Fransız. İki dilde ders verdik. Yani aşağı yukarı otuz sekiz sene. Şimdi düşünün. Bu kadar sene Allah-u Teala'nın emirleri ve nehilerini biz ne yapacağız? Neslimize, bize gelenlere anlatmaya çalışacağız. Yani oraya gittiğimiz zaman, ilk gittiğim dönemlerde ya bir Kur'an derslerde ilk önce ben Kur'an-ı Kerim başlıyorum Kur'an okumaya. Talebeler, Monsieur yavaş duyarlar. Kim duyar? Duyarsa duysunlar. Cennete gidecek olanlar biziz. La ilahe illallah diyen adam cennete gidecek. Bırak onlar da alışsın, öğrensin, onlar da gelsin. Şimdi biraz önce hutbede de okuyacağız. İnnet dîne indellâhil İslam diyor ayet-i kerimede. Cenab-ı Hakk'ın nezdinde din nedir? İslam'dır. Şu anda kurtulmak istiyorsa yeryüzündeki insanlık La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demesi lazım. E bunu demeyen kim olursa olsun, dünyanın her tarafında olursa olsun kaybedenlerden olacak. Ya acıyoruz biz onlara, anlatıyoruz ya kardeşim etme ya. Sonsuz bir hayat var. Ebedi bir hayat var. Hiç bitmeyen bir hayat var. E orada la ilahe illallah denmemişse, bunu dememişse senin eşin, dostun, arkadaşın, Hans'ın, Müller'in veya e, Joseph'in, e, adam gidiyor ayağa kayacak. Biz yardım ediyoruz, anlatıyoruz. Bu bakımdan elimizden geldiği kadar ne yapacağız arkadaşlar? Önce biz yaşayacağız. Biz yaşayacağız ki örnek olalım. Üçkağıtçılık bizde olursa, yalan bizde olursa, bütün şeyler bizde olursa adam senden ne örnek alacak? Yani bu Kur'an önce bize teslim et, te, tesir etmesi lazım. Hadis-i şerifler önce bize tesir etmesi lazım. Ve bu doğrultuda yaşamamız lazım.
Yani bizden öncekiler hepsi bize ölüm bile bir ders. İnsanoğlu ölünce ne yapıyorsun? Yüzü soğuktur. Bakın diyor ölülerin yüzüne, size diyor ahireti hatırlatır. Öyle bir yaşıyoruz ki sanki hiç ölmeyecekmiş gibi. Bu arada yeni bir moda çıktı. Bayağı kişi de Türkiye'deyken gördüm. Lan ne oldu? Pıhtı attı diyor. Beyninde pıhtı attı. Lan dün bu beraberdik ya. Oturuyorduk, konuşuyorduk. Ne oldu? Pıhtı attı. Gittim ziyaret ettim. Adam komada. on beş gün, bir ay komada kalıyor. Bir ay sonra baktım birisinin sesi gitmiş. Birisinin ayağı yamulmuş. Birisinin eli gitmiş pıhtı atınca. Yani bizim başımıza gelmeyecek, gelmeyebilecek de bir garantimiz var mı? Her an her şey olabilir ya. O bakımdan değerli müminler dikkat edelim. Önce kendimizi kurtaralım ateşten, dehşetten, şiddetten. Sonra çoluğumuzu, çocuğumuzu kurtarmak için mücadele edelim. Hepimizin çocukları var. Bende de sekiz tane evlat var. Bir sürü torunlar var. Uğraşacağız arkadaş. Bunun için hep beraber uğraşacağız. İşimiz bu. Ha, para gelsin, ayın sonu zor getirdir. Yok yazlığım olsun, yok kışlığım olsun. Türkiye'ye gidiyorum. Ya tamam Türkiye'ye git. Gene yaşantına devam et ama Müslüman olarak yaşantına devam et. Mümin olarak yaşantına devam et. Şimdi bir ara okulda teneffüste bütün talebeler bana akıyor. İv diye bir öğretmen, tarih öğretmeni gördü bunu. Yukarıdan da beni takip ediyor şöyle balkon gibi bir yerde. Ya Mesih Aslan dedi ya. Ne oldu? Bu talebeler hep sana niye koşuyor dedi. Ama ben talebelere ne dedim bak. Mehmet Akif'in sözü var, yaşayışlar var, dinimiz gibi, yaşayışımız var, dinleri gibi. Adam tanımadan selam vermiyor ya. Türkiye, burada gene bir yerlere gidince bonjour monsieur, bonjour madame falan böyle bir selamlaşıyoruz. Türkiye'de başka gruplar olunca zaten hiç tanımıyor seni. Şimdi ben onlara dedim ki, ey gençler, kim bir son ötekine selam verirse Müslüman Müslümana, Esselamu aleyküm derse on sevap. Aleyküm ve rahmetullah derse yirmi sevap. Ve berekatü derse otuz sevap. Tabi te teneffüste çünkü bütün talebeler koşuyor bana selam vermek için. Niye? otuz sevap alacak. O sırada Belçikalar da alışmış, onlar da geliyor bana selam veriyor. Ben de onlara ve aleyküm diye cevap veriyorum. Ha, bu da Belçikalı öğretmenin dikkatini çekmiş. Ya bu bakımda bizim güzelliklerimiz çok. Anlatmakla bitirilmez. Hepsinde de ayrı bir hikmet var. Hepsinde de ayrı bir değer var. O bakımdan bunları yaşamamız lazım. Şimdi ne kadar vaktimiz var? otuz dört vaktimiz var ki Sebbeha suresindeki bu gelirken Saf suresini orada bazı mesajlar var. Onları size anlatayım dedim. Yani genelde biz ne yapmamız lazım? Cenab-ı Hakk'ın emirleri, nehirleri, mesajlarını birbirimize anlatmamız lazım, öğrenmemiz lazım. Hatta akşam halakalar yapılması lazım. Bazen namazdan on dakika önce gelip burada Hoca Efendi beş ayet, on ayet ve iki ayet sıkmadan anlatmak lazım. Saf suresinde Estağfirullah, Bismillahirrahmanirrahim, Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle başlarım diyoruz. On on diyor, lüklemu ele müstakik diyor. İmnamın Allah desallar barmaz, des barmaz Almancası olarak.
Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Ey müminler! Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ı tesbih eder. Ne olacak şimdi bizim bu namaz kılmayanlarımızın hali? Gökte yerde ne? Bütün varlıkı Allah'ı te- tesbih eder. O mutlak güç sahibidir, hüküm ve hikmet sahibidir. Şimdi daha sonraki ayet-i kerimeler de gelecek. Ne diyor Allah-u Teala? Namaz kılın diyor değil mi? Oruç tutun diyor değil mi? Hacca gidin diyor. Ama çok çok namaz kılın dediğini duydunuz mu? Yok. Çok çok hacca gidin dediğini duydunuz mu? Yok. Ama ne diyor? Çok çok Allah'ı kesiren zikredin diyor. Hah, Allah'ı çok çok zikredeceğiz. Allah nasıl zikredilir? Bazı kelimelerle zikredersin. Her amelinde, her hareketinde Cenab-ı Hakk'ı hatırlarsın. Zikretmek böyle olur. Bir ara İstanbul'a gittik, orada Ümraniye'de gençler dedi birkaç bayan gel gel dedi ya. Bu artık Türkiye'de de bölünmüş. Gel dedi bize üye, üye ol falan filan. Dedim hayırdır, ne istiyorsunuz? Size üye. Peki dedim ee, yani bu bazı partizanlık falan var da biz parti, bütün partiler için ne diyeceksin? Allah ve Resulüne uyuyorsa hangi parti olursa olsun ona oyunu vereceksin. Allah ve Resulüne uyuyorsa. Allah Resulüne uymuyorsa senin örneğin ölçü ne olacak? Yani şu isim vermiyor. Kesinlikle şeyimizde de ölçümüz bu olacak. Dedim bir dakika. Ben size üye olayım. Bakıyorum dedim sizin bu sol bir mihraklara ait bir görüşler var. E dedim siz Türkiye'deki bizim Müslümanları gavurlaştırmaya çalışıyorsunuz. Ben de otuz sekiz kırk seneden beri Belçika'dayım. Oradaki Müslüman çocuklarına ve Müslüman olmayanlara İslam'ı öğretmeye çalışıyorum. Dedi ki ya bu düşünce yaşayış kafada olur diyor, kalpte olur diyor. E onun gündeme getirilmez. Bir dakika dedim. Hristiyanlarda biliyorsunuz üçleme var. Trinite, teslis. Baba, oğul, mukaddes ruh, le Père, le Fils, le Saint-Esprit, amen diyorlar. Bizde de bir üçleme var dedim. Söyleyeyim sana, soruyu anlatayım dedim. Bir, bir insanın Müslüman olabilmesi için La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demesi lazım. Neyle? Dille. Dille söyledin. Bitiyor mu? Bitmiyor. İkile, ikincisi ne? Kalbinle söylediklerini bizzat tasdik edeceksin. Etmezsen ne olur? Münafık olur. İki yüzlü olur. Münafıkların özelliği nedir? Ebedi cehennemde kalacaktır. En dehşetli yerde kalacaktır. Münafık böyle. Bir üçüncü daha var bizde dedim. Nedir o biliyor musun? Dilinle söylediğini, kalbinle tasdik ettiğini aksiyona geçireceksin. Amelinle göster. Eğer Müslümanım diyorsan namaza geleceksin.
Ma- e, bayanlarsa Müslümanım diyorsan tesettüre gireceksin. E size hiçbir şey yok dedim ya, bırak bununla uğraşılmaz dedim. Yani biz Müslümansak ne yapacağız? İslam üzere olacağız. Müslümanca yaşamasını bileceğiz. Hayatımız böyle olacak. Görüyor musunuz? Göklerde ve yerde her ne varsa Allahu Teala'yı tesbih eder, zikreder diyor Cenab-ı Hak. Saf suresinin. Ya eyyühellezine amenu. Bak bak. Enteresan bir ayet. Ey iman edenler. Kim biz iman etmedi? Hepimiz iman edenler. Elhamdülillah. Lime tegulune ma la tef'alun. Yapmadıklarınızı niye söylüyorsunuz? Bize derler ya, kendisi ve yer talk üzümü başkasına ver, e, kendisi salkımı, kendisi yer salkımı başkasına ver talkını derler. Heh. Söylediğini yapacaksın. Tamam mı? Ne söylüyorsak onu yapacaksın. Birisine öğüt verirken, şey yaparken sözümüz doğru dürüst olacak. Ha, sözü, davranışı, hareketleriyle para, sözleri birbirine uymayan adama ne derler biliyor musun? Münafık derler. Allah muhafaza eylesin. Kebura mekten indallahi en tegulu ma la tefalun. Yapmayacağınız şeyleri söylemeyiniz. Allah katında büyük gazap gerektiren bir iştir diyor Cenab-ı Hak. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de biliyorsunuz ayetler iki türlüdür. Mühkem, müteşabih. Müteşabihin manası nedir? Allahu a'lemu bi muradihi bihi. Cenab-ı Hak kendi muradını ziyade bilicidir. Fakat muhkemler, bak şu anda muhkemler, manası apaçık anlaşılır. Şimdi şunu anlatıyorum ben. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem geldiğinde, ey müminler, kim vardı? Putperestler vardı. Her tarafa put dikmişlerdi. Her taraf put dolu, her taraf. Hangi putlar, isimleri de var. Lat, Menat, Uzza, Hubel. Hubel de büyük put. Herkes onun önünde eğiliyor, kalkıyor, eğiliyor, kalkıyor falan böyle. Her taraf putçu. Başka ne vardı? Müslüman bir kere putların hepsini yok edecek. La ilahe illallah demek bu. Dinini bozmuş Yahudiler vardı. Başka? Dinini bozmuş Hristiyanlar vardı. Başka? Ateşe tapan mecusiler vardı. Ateşkedeler vardı. O Kısra, İran o dönemde falan. Evet değerli müminler, o dönemdeki toplumda bunlar vardı. Peki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu topluma ne okudu da bu toplum bir anda canlandı? Kur'an'ı okudu. Bu ayetleri okudu. Ya ayet okumaktan korkmayın. Ayetleri anlayacağız. kırk yıllık Hristiyan, dinini bozmuş Hristiyan, kırk yıllık dinini bozmuş Yahudi, kırk yıllık e, ömür boyu ateşe tapan Mecusi, durmadan putlara tapan putçular. Bunlara bu ayeti okudu arkadaş. Biz bu ayetleri önce biz okuyacağız. Çoluğumuza, çocuğumuza okutacağız. Bak mesajda açık ve net. Ya diyor sen hoca mısın lan diyor, sapıtırsın diyor. E ilmihal yeter diyor. Ne? Bizi ilmihal Müslümanı yapmışlar. İlmihal Müslümanı olunca ne oluyor?
Birisi diyor ki hocam diyor sen böyle diyorsun ama diyor. Ya şu hoca böyle diyor. Buradaki hoca böyle diyor. Ben ne yapacağım şimdi diyor. Hangi hocaya uyacağım? Toplum öyle değil mi şu anda? Bir sürü gruplar var. Bir sürü mihraklar var. Hepsinin başına birisi fetva verip duruyor. Bak. Eğer bizler Müslüman olarak Kur'an elimizde olursa, ölçü elimizde olursa, hangi grup gelirse gelsin, hangi hoca gelirse gelsin, bizi sapıtamaz, şaşırtamaz. Bir örnek vereyim. Halifelerden Hazreti Ömer çıkmış, bir konuşma irade ediyor. Ederken siyahi bir kadın kalkıyor. Ya Ömer diyor. Sen ne anlatıyorsun diyor ya. Bu miras konusunda. Bak Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de böyle diyor. Sen dedim. Ölçü elinde çünkü. Kur'an'dan hemen tak cevabını verince diyor ki bu siyah kadın doğru söyledi diyor. Devletin başındaki adam böyle diyor. E bu ölçü sizde, bende, hepimizde olsa bizi kim sapıtabilir? Mümkün mü? Değil. Kur'an okumuyoruz. Ondan uzağız. Hadis-i şeriflerden uzağız. E nereye gidiyoruz? Bu gidiş nereye ya? Şimdi bir sürü adamlar var. Senelerden beri çalışmış, çalışmış. Var, halen var öyle toplumda. Bakıyorum akşam çalışıyor, sabah çalışıyor. Çalışmanın zevkini almış adam. Çalışınca para kazanıyor ya. Devamlı para kazanıyor falan. Şimdi öyle bir adamın ölümünü düşünün. Öldükten sonra bunu getiriyorlar. Böyle bir şey, olay başıma geldi de. Şimdi mezara tabii getirdikleri zaman ne oluyor? Ona talkın veriliyor. Hoca efendiler. Üzkür şehadeti en la ilahe illallah diye başlıyor. E, ey Ayşe oğlu Ahmet, Mehmet falan. Biraz sonra diyor Münker Nekir gelecek. Sana diyor Rabbin kim derse Allah dersin. Nebin kim derse Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dersin. Kitabın nedir derse Kur'an dersin. Bak bak. Sonra diyecekler. Bu kitabını bir kere okudun mu? Anladın lisanda. Şeyini okuyor da biz. Manalarını anlatmaya çalışıyoruz size. Adam diyecek ki ya o beş milyarlık villayla o yazlık kışlık evi almakta, son model arabaları almak için gece gündüz çalıştım ya. Ona hiç fırsat bulamadım, fırsatım olmadı. E diyecekler biz seni ne için gönderdik dünyaya? Bu kitabın hükmüne, ahkamına göre yaşayasın diye göndermedik mi? E lan bu hükmün ahkamı yaşamayı bırak, ne olduğunu okumadan gelmişsin, tutmayın beni, Allah muhafaza eylesin diye girişecekler. O bakımdan elimizden geldiği kadar değerli müminler, evlatlarımızı alalım, çocuklarımızı alalım, ne yapalım? Onlara ayetin manalarını böyle zor değil. Bak mesela bir iki, ancak iki, üç ayet manası verdik. Bir mana daha verelim. Vakit geldi galiba. Ezan sesi duydum. Ondan sonra e, vaazımızı keselim. Estağfirullah. İnna Allaha yuhibbu'llezine yuqatiluna fi sebilihi saffen keennehum bünyanun marsus.
Şimdi hepimiz elhamdülillah şu anda aman var, emanet var, rahatız değil mi? Başına bomba yağıyor mu? Yağmıyor. Ölüm tehlikesi var mı şu anda sizde? Yok. Ama Gazze'de öyle değil. Gazze'de Allah-u Teala diyor ki bazen ben sizi savaşta denerim diyor. Ayet-i kerimede öyle. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Açlıkla denerim diyor. Afrika'da bir sürü aç insanlar var. Nefislerin noksanlaştırmasıyla, malının mülkünün elinden gitmesiyle, canlarınızla orada deneniyorlar şu anda. Ha bu hep böyle mi gidecek? elli sene önce de buradaydı. otuz milyon insan öldürüldü Avrupa'da, biliyor musunuz siz? Savaş buradaydı. Bu, o dönem burayı Allah-u Teala deniyordu. Şu anda Gazze'de. Yarın öbürsü gün bekliyorlar. Neyi? Büyük bir savaş. Büyük savaş olursa ne olacak? Şu anda fırından gidiyorsun ekmek al, alabilecek mi ekmek? Ekmek almak bile bir sıkıntı olacak. Yeme içme sıkıntı olacak. Mağazalar gidecek. Her taraf bombalanıyor. Her taraf parça bölük olmuş. Olabilir. E şu anda elhamdülillah durumumuz iyi. Bu, bu bakımdan bol bol şükredelim. Şükrün ölçüsü de ibadetledir. Allah'a itaatledir. Allah-u Teala ona itaat eden müminlerden eylesin. Evet değerli müminler, saatimize de bakalım, geçirmeyelim. Saat kırk yedi geçe namazımız. otuz saniye var. Peki e, Peygamber Efendimizin şu sözüyle bağlayacağım inşallah vaazımızı. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, biraz önce anlattığım dört grup vardı ya, ateşe tapanlar vardı, mecusiler, dini bozmuş Hristiyanlar halen var, e, dinini bozmuş Yahudiler, bir de puta tapanlar vardı. Hatta onlardan önce kendi kabilesini topladı, Kureyşlileri. Toplandılar, gelin dediler, size bir şey söyleyeceğim. Ey Kureyşliler dedi. Herkes dinliyor Peygamber Efendimiz'i. Çok da dürüst, herkes inanıyor çünkü kafirler bile ona malını emanet ediyor. Uykuya dalar gibi öleceksiniz. Ölüm bu kadar yakın arkadaşlar. Uyanır gibi dirileceksiniz. Yani hayat bize çok şey, zaman ve mekan bizim için var. Cenab-ı Hakk'ın nezdinde zaman mekan yok. Bir anda o oraya gelecek. Yaptıklarınızdan hesap sorulacak. Yani hesapta hiçbir şey kalacak zannetmeyin. İyiliklerinize karşı mükafat, kötülüklerinize karşı ceza göreceksiniz. Mükafat olarak ebedi cennet, ceza olarak da daimi cehennemde Allah muhafaza eylesin. Ve şunu da bir, bir ayet-i kerime, Enfal suresi yetmiş üçüncü ayet çok önemli benim için, sizler için, hepimiz için. Bunu da söyleyerek inşallah vaazımızı kesiyoruz. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا بَعْدُهُمْ اَوْلِيَاءُ بَعْدٍ اِلَّا تَفْعَلُوهُ تَكُنْ فِتْنَةٌ فِي الْأَرْضِ وَفَسَادٍ كَب۪يرٍ. Ya bunu bir düşünmemiz lazım. Hatta iş yerleri olanlar yazsınlar oraya.
Ne diyor Cenab-ı Hak? Kafirler birbirinin dostudur diyor. Birbirlerine yardım ederler. Komünite Avrupayan, Avrupa'dayız. Kaç devlet var? yirmi sekiz devlet var. Dost olmuşlar mı? Oldular. Sınırları aştılar mı? Ayşe ben şimdi arabaya bineyim. Ee, Aachen'e yakınım. yüz yirmi kilometre hızla gümrükleri geçiyorum. Lüksemburg'a geçiyorum. Açık gümrükler. yüz yirmi kilometre. Adamlar parayı birleştirmişler. Dost olmuşlar. Devam ediyor. Ey Müslüman diyor. Eğer sen birbirine dost olmazsan dünya büyük bir fitne ve fesat içerisinde kalır. Değerli müminler, şu anda İslam dünyası fitne fesat içerisinde mi? Aynen. Ya kendi içimizde Türklerin içinde kaç tane grubumuz var? Bir sürü gruplar. Bizim başarımız neyle olur? Birbirimizi sevmemizle olur. Birbirimize yardım etmemizle olur. Birbirimize dost olur. Allah-u Teala bizleri birbirimizi sevdirsin, birbirimize dost eylesin. Ölünceye kadar bizleri, kıyamete kadar neslimizi dini mübin İslam yolundan ayırmasın. Buyurun son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek bizlere çene kapamayı nasip-i müyesser eylesin. Lillahil Fatiha.